Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ben İsa. Bugünkü videomuzda bizim bilmemiz gereken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de gökteki yıldızlar ile belirttiği sahabelerinden Zeyd bin Harise ile ilgili birkaç bilgiler vereceğiz. Evet, videomuza geçebiliriz. Zeyd bin Harise. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mute gazvesinde Rumlarla karşılaşmak üzere yola çıkan İslam ordusunu uğurluyordu. Ordunun üç kumandanının isimlerini açıkladı. Komutanınız Zeyd bin Harise'dir. Ona itaat ediniz. Zeyd şehit olursa o zaman Cafer bin Ebu Talib'e itaat ediniz. Cafer de şehit olursa o zaman komutanınız Abdullah bin Revaha'dır. Kimdir bu Zeyd bin Harise? Tarihçiler ve raviler şemailini şöyle tavsif ederler. Kısa boylu, aşırı esmer tenli ve basık burunlu. Menkıbeleri ve hayat hikayesi ise pek şanlıdır. Zeyd'in babası Harise, Man oğullarından olan ailesini ziyaret etmeyi arzulayan küçük çocukları Zeyd bin Harise'yi beraberlerinde götüren Suda'yı uğurlamak için kervanla birlikte yürüyen Harise onlardan bir türlü ayrılamıyordu. Ayrılıp evine ve işine dönmek istiyor fakat her defasında içine buruk bir hüzün ve acayip bir hasret çöküyordu. Fakat mesafe uzadı. Kafile gidişini hızlandırdı. Artık Harise'nin çocuğunu ve hanımını uğurlayarak geri dönme vakti gelmişti. Böylece gözünden yaşlar akarak onları uğurladı. Kervan gözden kayboluncaya denk bulunduğu yerden ayrılmayarak arkalarından baktı. Sanki kalbi yerinde duramıyordu. Sanki gidenlerle beraber kalbi de gitmişti. Suda kavmi arasında Allah'ın dilediği kadar kaldı. Günlerden bir gün Man oğulları oymağı baskına uğradı. Düşman kabilelerden biri saldırmıştı. Man oğulları yenildi. Esir düşenler arasında ergenlik çağına yaklaşmış Zeyd, küçük Zeyd de vardı. Anne kocasına tek başına döndü.
Ha, haberi duyan Harise baygın düştü. Değneğini omzuna atıp yollara düştü. Beldeler dolaşıp çöller aştı. Her gördüğü kabileye, her rastladığı kafileye ciğer parçası çocuğu Zeyd'i soruyordu. Kendini teselli ederek ve devesini sürüyor ve şu beyitleri gayri ihtiyari söylüyordu. Zeyd'e ağlıyorum, bilmem ki şimdi ne yapar. Kim bilir belki ölmüştür, belki hala ümit var. Allah'a andolsun biliyorum ve sorup duruyorum. Benden sonra seni ovalar mı yuttu yoksa dağlar? Güneş doğarken bana onu hatırlatır, yine onu hatırlatarak gün batar. Ah, ona hasretim ne kadar uzadı, korkum ne büyük. Onun hatırasını alevlendirir estikçe rüzgar. O zamanlar kölelik sosyal bir vakıa, neredeyse bir zorunluluk olarak kendini kabul ettirmişti. Hürriyetin ve terakkisinin en parlak asırlarında Atina'da bile kölelik vardı. Roma'da da kölelik vardı. Bütün eski dünyada olduğu gibi Arap Yarımadası'nda da kölelik vardı. Manoğullarına baskın yapıp onlara üstün gelen kabile aldıkları esirleri o sırada düzenlenen Ukaz panayırına getirerek sattılar. Zeyd isimli çocuk Hakim bin Hizam'ın eline düştü. O da Zeyd'i satın aldıktan sonra halası Hatice'ye hediye etti. Hatice radıyallahu anh Muhammed bin Abdullah'a zevci olmuştu. Henüz vahiy gelmemişti. Ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlere özgü bütün sıfatları taşımaktaydı. Hatice de Zeyd'i kocası olan Resulullah'a hediye etti. O da memnuniyetle kabul ederek onu azat etti. Onun üzerine titredi ve ondan sevgisini esirgemedi. Hac mevsimlerinden birinde Harise'nin oymağından bir topluluk Zeyd'le karşılaştılar. Anne ve babasının özlemini ve acılarını anlattılar. Zeyd onlara selamını, özlemini ve sevgisini bildirdi. Kavminin hacılarına dedi ki, babama benim burada en yüce, en iyi babanın yanında, yanında bulunduğumu bildirin. Zeyd'in babası oğlunun bulunduğu yeri öğrenir öğrenmez yola düştü. Mekke'ye geldiklerinde El-Emin Muhammed'i sorarak buldular ve yanına vardılar. Ona şöyle dediler: Ey Abdülmuttalib'in torunu, ey kavminin ulusunun oğlu, siz haremi şerif ehlisiniz. Sıkıntı olanların sıkıntısını çözer, esirleri doyurursunuz.
Sana oğlumuz hakkında geldik. Bize bir iyilikte bulun ve fidyesi konusunda bize güzellikle davran. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'in kendisine bağlılığını biliyordu. Aynı zamanda babasının da onun üzerindeki hakkını takdir ediyordu. Harise'ye şöyle dedi: Zeyd'i çağırın ve muhayyer bırakın. Eğer sizi tercih ederse fidyesi olarak sizindir. Fakat beni tercih ederse, vallahi ben beni tercih ederse fidye karşılığı verecek değilim. Böylesi bir hoşgörüyü beklemeyen Harise'nin gözleri ışıldadı ve dedi ki: Kuşkusuz sen bize insaf ettin, hem de çok insaf ettin. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'i çağırttı. Gelince sordu: Bu, ki, bu kimseleri tanıyor musun? Zeyd cevap verdi: Evet, bu babam, bu da amcamdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha önce Harise'ye söylediklerini tekrar etti. Zeyd şöyle dedi: Ben sana hiç kimseyi tercih edecek değilim. Babam da sensin, amcam da sensin. Resulullah'ın gözlerinde şükran ve şefkat damlaları birikti. Onu Kabe'nin biraz ilerisinde bulunan Kureyş'in toplandıkları yere götürerek şöyle seslendi: Şahit olun, Zeyd benim oğlumdur. Bana mirasçı olur, ben de ona mirasçı olurum. Harise'nin kalbi neredeyse sevinçten uçacaktı. Çünkü oğlu sadece hür değil, aynı zamanda Kureyş'in Es-Sadık el-Emin diye isimlendirdiği bir adamın, bütün Mekke'nin saygı duyduğu Haşim oğullarından kutlu bir adamın oğlu olmuştu. Babası ve amcası gönül rahatlığıyla memleketlerine döndüler. Çocuklarını efendi olarak güvenlikli ve rahat olarak bırakmışlardı. Daha önce babası onu ovaların mı yoksa dağların mı yuttuğunu bilmezken artık gönlü rahattı. Resulullah Zeyd'i evlatlık edindi. O günden itibaren Zeyd'in adı Mekke'de Zeyd bin Muhammed olarak anılır oldu. Aydınlık bir günde Muhammed'e vahiy geldi. Oku seni yaratan Rabbinin adıyla. İnsanı kan pıhtısıyla yarattı. Oku, kalemle yazmasını öğreten, insan bilmediğini öğreten Rabbin kerem sahibidir. Alak bir beş ayet arası. Sonra vahyin çağrıları sürdü. Ey örtüsüne sarınıp bürünen, kalk ve uyar, Rabbini de yücelt. Müddessir bir ila üç ayetler arası.
Ey elçi! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Bunu yapmazsan onun risaletini yerine getirmemiş olursun. Allah seni koruyacaktır. Kuşkusuz Allah kafirler topluluğunu doğru yola iletmez. Maide altmış yedinci ayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem risalet görevini yüklenince Zeyd ikinci Müslüman olarak dine girdi. Hatta ilk Müslüman olduğunu söyleyenler de var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu büyük bir sevgiyle sevdi. O da bu sevgiyle la-, layıktı. Benzersiz vefası, ruhunun yüceliği, vicdanın temizliği, dilinin ve elinin temizliği ile bu sevgiyi hak etmişti. Bütün bunlar Zeyd bin Harise yahut Hazreti Peygamber'in ona taktığı isimle Zeydül Hibbin, sevgili Zeyd'in güzel sıfatlarından bir kısmıydı. Hazreti Ayşe validemiz onun hakkında şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'i bir orduyla birlikte gönderdi mi mutlaka onu emir tayin ederdi. Resulullah'tan sonra yaşasaydı o onu yerine geçirirdi. Zeyd'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem katındaki değeri bu denli yüceydi. Kimdi bu Zeyd? O da dediğimiz gibi esir alınıp köle diye satılan, sonra Resulullah'ın azat ettiği köleyi köleydi. Kısa boylu, esmer tenli, basık burunlu adam. Kalbi pak, ruhu hür bir insan. İslam'da ve Resulullah'ın kalbinde yüce bir mevkiye taht kurmuştu. Ne, ne Resul ne de İslam insanın soy yüceliğine ve yüz güzelliğine aldırış etmiyordu. Bu dinin çevresinde Bilaller, Süheybler, Ammarlar, Habbablar, Üsameler ve Zeydler bir araya gelmişlerdi. Hepsi de önderler olarak bu dinin etrafındaydılar. İslam'ın kitabı bu değeri şöyle ifade ediyor. Kuşkusuz sizin en üstününüz Allah'tan en çok sakınanınızdır. Hucurat on üçüncü ayet. Böylece yararlı kabiliyetlerin, temiz ve güvenilir yeteneklerin önü açılmış oluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halasının kızı Zeynep'i Zeyd'e nikahladı. Anlaşıldığı kadarıyla Zeynep bu evliliği Resulullah'ın ricasını kırmamak için ve hayasından dolayı kabul etmişti.
Ne var ki evlilik hayatı tökezledi. Evliliği devam ettirecek amiller tükendi. Zeyd ile Zeynep ayrıldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonu ayrılıkla biten bu evliliğin sorumluluğunu üstlenerek halasının kızı Zeynep ile kendi evlendi. Sonra da Zeyd'e yeni bir eş buldu. Ümmü Gülsüm binti Ukbe. Bir takım şomazlar Medine'de bir söylenti çıkardılar. Nasıl olur da Muhammed oğlu Zeyd'in boşandığı kadını alabilir? Kuran evlat edinmeyle gerçek evladın farkını bildirerek onlara cevap verdi. Cahiliyedeki evlat edinmenin gerçek evlat gibi kabul edilmesi adetini kaldırdığını ilan etti. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Ahzab kırkıncı ayet. Böylece Zeyd tekrar eski ismiyle Zeyd bin Harise diye anılmaya başladı. Şimdi Cumuh Savaşı'na çıkan şu silahlı kuvvetleri görüyor musunuz? Bu kuvvetlerin kumandanı Zeyd bin Harise'dir. Et-Taraf, El-İs, El-Hismi ve daha birçok savaşın kumandanı da Zeyd bin Harise'ydi. Daha önce Hazreti Ayşe'nin ağzından dinlediğimiz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'i savaşa gönderdiği zaman onu mutlaka komutan yapardı. İhtiyar Rum İmparatorluğu Bizans İslam'dan rahatsız olmaya başlamıştı. Hatta İslam'ın zuhurunu kendi varlıkları için bir tehdit unsuru olarak görmeye başlamıştı. Özellikle de hegemonyaları altındaki Şam topraklarında. Ki bu topraklar yeni dinin yayıldığı topraklarla sınır teşkil ediyordu. Bu yeni din önüne çıkanı alıp götürüyordu. Böylece Şam'ı Arap Yarımadası için bir sıçrama tahtası olarak görmeye ve İslam memleketlerine oradan nüfuz etme hesapları yapmaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rumların İslam'ın gücünü yoklamak için giriştikleri ufak tefek taciz saldırılarından kasıtlarını anlamıştı. Onlara karşı harekete geçmeye ve Müslümanların direnmeye azimli olduklarını göstermeye karar verdi. İşte böyle. Hicretin sekizinci senesinin Cemaziyelevvel ayında Şam'daki Belka mevkiine vardı.
O yerin sınırına vardıklarında Bizans İmparatorluğu'nun yandaşı olan civar kabilelerin güçleriyle desteklenmiş Hiraklin ordusuyla karşılaştılar. İslam ordusu da Mute diye isimlendirilen yere konaklamıştı. Bundan dolayı gazve de bu adla anılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazvenin önemini ve stratejik oluşunu çok iyi bildiği için ordunun başına gecenin ruhbanları ve gündüzün cengaverlerinden olan üç kişi tayin etmişti. Üç kişi! Üçü de nefislerini Allah'a satmışlardı. Üçünün de şehadetten başka arzusu ve tutkusu yoktu. Tek idealleri şehadet şerbetini içerek Allah'ın cemaline nail olmaktı. Ordunun kumandanlığındaki eğitim ve deneyimlerine göre bu üç kişi şunlardı: Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebu Talip, Abdullah bin Revaha. Allah onlardan razı olsun ve onları da razı kılsın. Sahabenin tümden, tümünden de razı olsun. Resulullah'ın orduyu uğurlarken de daha önceki emrini tekrarladığını görüyoruz. Komutanınız Zeyd bin Harise'dir. Ona itaat ediniz. Zeyd şehit olursa o zaman Cafer bin Ebu Talib'e itaat ediniz. Cafer de şehit olursa komutanınız Abdullah bin Revaha'dır. Cafer bin Ebu Talip amcasının oğlu Resulullah'ın kalbine en yakın insanlardan biri olmasına rağmen şecaatine, cesaretine, nesebine ve soyuna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Zeyd'den sonra ikinci komutan yapmış, Zeyd'i öne almıştı. Burada da olduğu gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daima yeni dinin hakikatle hakikatlerini yerleştiriyordu. Bu yeni din boş ve batıl esaslara dayanan imtizayla imtizayları ve bozuk insani ilişkileri kaldırıyor, yerine insanın insaniyeti esas alan olgun yeni ilişkiler ikame ediyordu. Sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordunun komutanlarına Zeyd, Cafer ve Abdullah diye sıralarken alacak muharebenin hadislerini önceden okuyordu. Müslümanlar Rum ordusunu şöyle bir bakınca iki yüz bin kişilik ordu karşısında hayretler içinde kaldılar. Böyle bir şey hesapta yoktu. Fakat inanç savaşlarının sayıca çokluk savaşı olduğu nerede görülmüştü ki?
İlerlediler ve hiçbir şeye aldırmadılar. Önlerinde komutanları Zeyd vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağını taşıyor ve şehadeti zaferden daha çok arzuluyordu. Onun hesabı öyleydi. Allah'a bir alışveriş yapmıştı. Allah cennet karşılığında müminlerin canlarını satın almamış mıydı? Düşmanın oklarına, mızraklarına, kılıçlarına aldırmaksızın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağını yüksekte tutuyordu. Zeyd, Zeyd ne etrafında uçuşan okları ne de Rum askerlerini görüyordu. Onun gördüğü cennet bahçeleri ve yeşil döşekleriydi. Gözlerinin önüne bayrak gibi seriliyor, onu bugünün zifaf günün olduğunu haber veriyordu. Zeyd sürekli vuruşuyor, sürekli savaşıyordu. Karşısına çıkan savaşçıların kafalarını hiç kaçırmıyor, hepsini düşürüyordu. Darüsselam'a kapıları açıyor, kilitleri birer birer kırıyordu. Ve Zeyd maksuduna nail oldu. Ruhu cennete doğru olan yolculuğuna çıkmışken cesedine sevinçle bakıyordu. O ince yumuşak ipekten bir örtüye sarılmamıştı. Allah yolunda akan tertemiz kana boyanmıştı. Sonra mütmain olmuş bir halde tebessüm ederek ikinci komutan Cafer'i seyre daldı. Cafer toprağa bulanıp kaybolmadan önce bayrağı teslim almak üzere ok gibi fırlamıştı. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Çay İlçe Müftülüğü kanalına abone olup video like atıp bu videonun nice nice kişilere gelmesini unutmayın. Bugünkü videomuz burada, burada bitmiştir. Hoş kalın, hoşça kalın.